Mi? Yoksa ben geçeyim mi amirim?
A1'de.
Geç Cemal.
Ne? A1 mi?
A1.
10.04.
A1.
Evet.
Tamam.
Tek rehine var dediniz değil mi?
İsteğiniz nedir?
Olumlu.
İsteğimiz ne? Güzel soru.
Evet.
Beklemediğim yerden geldi.
50-37 konuşuyor. LSP'den yemesi.
Dinlemedeyiz.
Mücevher soygunu var. Rehine için bir ekip alabilir miyiz?
Anlaşıldı, intikal ediyoruz.
Aynen öyle.
Paraya ihtiyacınız yok. Sadece keyfen yani, o mu? Doğru mu?
Ya, paraya da ihtiyacımız var tabii.
Ha tabii. Tahmin etmiştim zaten.
İnsanlık hali.
Heyecanlı olduğun çok belli oluyor yalnız ya, bu kadar belli etme.
Ha, tamam. Bir dahakine heyecanlanma.
Tamam.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Ha iyiyiz yani. Sağ olasın, teşekkür ederiz. Siz kadar iyi olmasak da.
Teşekkürler. Biliyorum iyi olduğumu.
O anlamda iyi değil canım. Sağlık olarak iyi.
Her türlü iyiyim de.
Aha.
Üstüme alındım.
Göreceğiz.
Bir görüşürüz. Şimdi ya ben de bu Reyna arkadaşa kız ayarlama peşindeydim. Tam yerinde geldiniz ya.
Ciddi misin sen ya?
He, Ayarlayayım.
Bana da ayarlasana. Tamam. Ne istiyor?
Bu şeyden hoşlanıyormuş ya, Hande'den.
O ne lan? Şahan denen erkek ismi değil mi?
Hande dedim ama ne şahane.
Ha. Hande mi dedin? Ben Şahan diye duydum lan onu. Nasıl oldu o?
<laughs>
Yok yok yok, ben iyi değilim.
Anne şimdi Hande'nin sevgilisi yok muydu ya?
Var var.
Kimdi o?
Kim?
Kim? İşte He doğru doğru.
Adı kim abi? Adı kim?
Reyne platonik mi ya?
Oya Hudson'ı biraz daha yukarıya alır mısın?
Bilmiyorum ki. Siz de söylemeyin memurum lütfen.
10.04.
Oğlum yani herkese aşık olursun da yani.
Ben kime söylemeyeyim? Hande'ye mi söylemeyeyim?
Evet.
Söyleyeyim oğlum işte, yardımcı olmuş olurum sana.
Söylemeyin söylemeyin.
Yok yok, ben ayarlayacağım onu, siz rahatta kalın.
Yani içeriden çıkarsan rahatta kalırız.
Ama bana neyse.
Bu araç Subaru mu?
Ne neyse.
AP pistol var sanırım elinde, yanlış görmediysem.
Eğer ayarlayabilirsem senin düğününde sana Kalaşnikov takacağım.
Cemal bir gelir misin?
Bana mı?
Evet.
Tamam.
Berke, Kuzey bir gelsenize.
Ne silah? AK ne?
Kalaşnikov.
Kalaşnikov. Manyak
Şimdi şey tek başına.
Oğlum aldığın içeriden.
Oya Hudson'da tek başına.
Aha.
Cemal'i yanına vermeyi düşünüyorum. Berke sen kıdemlisin.
Okey.
Lincoln Pursuit yaparsın. Ben de Lincoln'üm.
Ben client'tayım.
Tamam.
Ya da 3 araba yapmayacağız. 2 araba yapacağız. Senle ben gideceğiz. Kuzey ile Client gidecek. Cemal Hudson'a geçecek.
Dün iki araba çok sıkıntı oldu ama.
Öyle mi?
Üçüncü arabayla yakaladık, evet. Ben paralelden takip ettim.
Tamam.
Anca öyle yakaladık mesela.
Tamam. Pursuit'i 3 araç yapıyoruz. Cemal'i Oya'nın yanına veriyorum. 2 Lincoln 1 Adam. Adam
Okey.
Tamamdır.
Victor birisiniz, tamam.
Okey. Tamam o zaman Kuzey sen client'ın yanına geç.
Ben client'tayım. Okey.
Tamam ben Lincoln'um, okey.
Anahtarları falan halledin Kuzey.
Victor durumları nasıl oluyor?
Kuzey anahtarları halledin.
Adam
Adam'ları bire
10-4.
onlar kaç şu an?
sokalım da ateş ederlerse.
Tamam.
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 Oya Hudson'ı indirmen gerekiyor kısa bir.
Kuzey Victor birsiniz.
İndirdikten sonra abi.
Cemal'i yanına vereceğiz.
İniş sağlıyorum.
Tamam, tam ortaya inebilirsin.
Lincoln 2 Victor 3 olacak bilginize başkomiserim.
Anlaşıldı. 20.54'te Victor 2 olacak. Kuzey, Victor 1 sizsiniz. Birbirinize anahtar verin.
10-4.
Hadi bakalım Cemal. Yine bir helikopter macerası.
Evet amirim. İnşallah bu sefer başaracağım.
Hadi bakalım. Geç Oya'nın yanına.
Amirim nasılsınız?
Kemerini takmayı unutma. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim amirim, teşekkürler.
Süper. Kemerini takmayı unutma.
Taktım amirim.
Bak önündeki konsolda bir E tuşu var. Oradan kameraya bağlanıyorsun. Zaten biliyorsundur sen. Işık açmıyoruz.
Tamamdır amirim.
Adam sağ yaptı, sol yaptı dersen çok daha iyi olur benim için.
Anlaşıldı.
Araba siyah olduğu için kaybolması çok kolay olacak. Biraz daha dikkatli olmak gerekiyor, tamam mı?
Anlaşıldı amirim.
Nasıl geçiyor günün?
Vallahi güzel geçiyor amirim. Şu an için bir sıkıntı yok. Bir iki araç parçalama oldu. Onlar da sporlar zaten.
Onları yakaladınız mı?
Biz gittiğimizde alakasız insanlar vardı. Yakalayamadık.
Olası çatışmaya hazır olun. Kişi dışarıdan biriyle görüştü telsizle.
Hmm.
Olumlu olumlu AP pistolleri de var.
Cevherleri hangisini aldığını görebildiniz mi Berke?
Sonradan gelen şahıs alıyor. Bakıyorum tipine. Mücevherler çantalı olanda. Çantalı olanda mücevherler.
Anlaşıldı.
Biraz bekletebilir miyiz?
Olumlu.
Cemal'e pistol veriyorum. Helikopterden sıkabilmesi için.
Üstünde siyah, beyaz böyle yazılar olan hoodie'li de mücevherler, haberiniz olsun.
Gel. Acaba SMG ile sıkabiliyor musun? Neyse pistol vereyim ben de. Al bakalım şöyle. Doluydu pistol. Haberin olsun. Ne zaman çıkış yapıyorlar? Armor'un tam mı?
Oya pistolünü verme istersen, olası bir çatışmada helikopteri indirmen gerekebilir.
Evet amirim.
Ağır veya SMG'leri de olabilir bu arada. Göstermiyor olabilirler. Dikkat edin.
Evet. Sen de kalsın o.
Tamam amirim.
Berke güvenliği sen al.
Kemerini takmayı unutma.
Tamam.
Aiden bir aracınıza geçin. Pursuit hazır olun. Oya çıkış veriyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamamdır. Çıkış yaptılar.
Neredeler?
Şu an görüşüm yok.
Çıkış yaptılar.
Adam 1, Victor 1.
Görüyorsun değil mi şu an?
Evet şu an görüyorum.
Lincoln 2 Victor 3.
20.54 Victor 2. 10.50.
Düz devam ediyor araç. Sola dönüş yapıyor. Tekrar soldan geri dönüyor.
40-31 tekrardan 41.
Aiden bir fazla yanaşmayın, müdahale etmeyin.
04.
Sağa doğru.
AP'leri var. Lastiğinizi alabilirler bu arada tarayıp. Dikkatli olun.
Tek Aiden birimimiz sizsiniz. Dikkatli olun.
10-4.
Sağdan devam ediyorlar.
Lincoln 2 ayrılıp 40-31 ekibine katabilir misin?
10.04.
Spor yapmam lazım ama.
Soldan devam ediyorlar amirim.
10.04 tamam.
Ayrılmıyorum. Devam ediyorum.
Tüneldeler şu an.
50-64 10-41.
Büyük ihtimalle sola dönüş yaptı. Görüşüm yok.
Otobana çıktılar.
Görüyorsun GPS'ten de bakabilirsin böyle bir şey olunca.
Evet, otobana çıktılar. Soldan devam ediyorlar. Soldalar. Oto arkası devam ediyorlar. Sağ yukarı doğru çıktılar. Sol dönüş yaptılar.
Arkadaşlar Vinewood Bulvarı'nda bir tane 10.50 yaşandı. Sivil bir araca çarptık. Kontrol eder misiniz kişiyi? Beyaz renk RS7. 40-31 kontrol eder misin?
Nerede dediniz, tekrar alabilir miyim?
Vinewood Bulvarı. Eclipse'e bağlanırken.
Anlaşıldı, gidiyorum.
Şu an için düz devam ediyorlar amirim. Eski otelden geçiyorlar.
Yavaş mı gidiyor onlar bir tık?
Olumlu. Arkadaşlar müdahale etmeyin araca.
10.04 şefim, dokunmadım bu arada.
Geri döndüler. Aynı istikamette geri gidiyorlar bu defa.
Almanız lazım Victor 1'e.
Victor 3.
Victor 2.
Violet Bulvarı'nda araç yok, devam etmiş herhalde.
Olabilir.
Yukarıya doğru geçiyorlar.
Aracımı yaptım, spora geçeceğim.
Victor 1. Aradaki mesafeyi koruyun kişiyle.
Ali memurum, departmandan beni de alabilir misiniz?
Anlaşıldı.
Dönüş yaptılar sola. Villaların arasında ilerliyor. Aşağı dönüş yapıyor.
Telefon çalıyor.
Araçla uçtular.
Görüş var mı?
Görüş var mı?
Var. Var amirim var.
Nereye doğru gidiyorlar?
Aşağı doğru gidiyor.
Hudson görüş var mı?
Evet alt caddeye indi.
Olumlu görüş var.
Ne taraftalar?
Buranın infosunu nasıl vereceğiz? Aşağıdalar şu an.
Direkt aşağı doğru iniyorlar. Altımızda hemen.
Anlaşıldı.
Hudson'ı takip ediyorum.
Villaların arasında. Spanish Ev Caddesi.
Aynı şekilde.
Doğu yönünde. Şu an nereye gitti?
Düz devam ediyor. Hala aşağı doğru gitmeye devam ediyor.
Allah görmüyorum. Ha.
Devam ediyor.
Hala aşağı doğru devam ediyor.
Sağa dönüş yaptı.
Şimdi Victor birim.
Tamam, ekipler gördü. Sol dönüş yaptılar.
2054 Victor 2. Oya Cemal yanında değil mi?
Olumlu.
Soldan dönüş yaptılar. Sağa doğru kıvırdılar. Sağ aşağı gidiyorlar şu an. Tekrar sol. Tam altımızda var. Şu an yavaşladılar. Parktan devam ediyorlar. Sağa dönüş yaptılar. Benzinden sol dönecekler benzinlikten.
Aa, ne kadar döndük.
Aiden 1, Pursuit'e katılmanız gerekiyor. Aiden birimimiz sizsiniz.
Sol sağ köprü altınlar şu an.
2054 Aiden 1.
Köprü altından devam ediyorlar. Sol yukarı çıkacaklar.
40-31 Aiden 1'in bulunduğu konuma intikal eder misin?
Soldan devam ediyorlar amirim.
Anlaşıldı.
Tekrar köprü altı.
Aktif Pursuit'teyiz, bakamıyoruz şu anda.
Düz devam ediyorlar.
Adamlar hareket ediyor ama herhalde telsizleri kapalı.
Sağa doğru dönüş yaptılar.
Cemal.
Dinlemedeyim amirim.
Cemal helikopterdi. Diğerlerine bakar mısın?
Başkomiserim diğerleri GPS'te gözükmüyor.
Diğeri dediğiniz kim vardı başkomiserim?
Client'la Kuzey vardı.
Sağa dönüş yapacaklar. Eski otel tarafına gidiyor.
Ali.
GPS'leri kapalı mı?
Olumsuz. GPS'te görünmüyor.
Şoförü Murat'a ver Ali. Kendin yan koltuğa geç, aktif Pursuit'e katıl. Aiden birimimiz yok. Ateş ederlerse karşılık veremeyeceğiz.
Amirim o eski otel önünden düz devam ediyorlar.
Anlaşıldı.
Görüşüm azalıyor.
Eclipse'den Weymouth Bulvarı'na doğru ilerliyoruz.
Gözleri kapanmış.
10.04.
Fazla yaklaşmıyorum, zigzag
Düz devam ediyorlar.
Cemal benim bir gözlerimi
çiziyorum lastiğimi almasınlar diye.
Tamam.
dinlendirmem lazım.
10.41 tekrardan 10.08.
Tamam mı?
Tamam amirim.
Klein şimdilik 10.80'den sizi çekiyoruz. Bilginiz olsun. 40-31'ler katılacak. Ali, devreye birim kodunuz ne?
Adam 3.
Anlaşıldı Edim 3.
Amirim kuş dinleniyor biraz.
Spanish Avenue Batı. Anlaşılmadı.
Kuş dinleniyor biraz. Sıkıntı var o amirimde.
Anlaşıldı, sorun yok. Belki ikimiziz şu anlık.
10.04 sıkıntı yok. Hudson'ın en kısa sürede gelmesi lazım. Fazla yaklaşamıyorum lastiğimi alırlar diye.
Adam 3 backuplayacak bizi birazdan. Adam 3 Rockford Drive'dan kuzeye doğru ilerliyor.
Anlaşıldı, görüşteyiz.
Falan kapatabilirler.
Lincoln 2 dikkatli. Yavaşladılar bayağı, dikkatli.
Çıkmaz burası. Binaya çıkıyorlar yukarıdaki.
Olumlu. Arka tarafı ben alıyorum belki, hatırlıyorsun burayı.
Giriş yapayım mı buradan?
Bekle biraz.
Ya şeyi koşabilirler. Foxtrot kaçabilirler.
Kontrol edeceğim yukarıdan.
Yavaştan yukarı çıkacağım geri geri.
Olumlu. Aiden biriminin backup'ıyla çık. Victor 1, Victor 2 aranızdaki mesafeyi koruyun. Olası olayda geri çıkabilin.
Geri geri çıkıyorum yavaştan.
Nerede işaretler misin hemen?
İnmişler burada.
Kaybettik
Bir
Hemen amirim hemen.
mi?
Hayır hayır.
adet GTR da var bölgede, haberiniz olsun.
Hah?
Gördüm, bir adet Foxtrot var.
Yukarıdalar amirim. Sol tarafta evet.
Görüş yok. Araçtan iniyorum. Araç dışıyım.
Bana şey söyler misin?
Çatıdalar, çatıdalar, çatıdalar.
Mücevherleri alan benim önümde.
Şu an şeyden sanırım
Şu an
Benim önümde.
araçtan inmişler.
ne olduğunu.
Araç dışıyım.
Çatıya çıkıyorlar. Gitmemiz lazım acil.
Kaç kişiyiz?
Ben arabada kalıyorum başkomiserim.
Çatıda var, dikkat edin çatıya.
Ben sıkıntılı olduğumuzu bildirdim. Başkomisere sıkıntı yok. Şu an
Ateş alıyoruz, ateş
Koruyun.
çatışma var.
alıyoruz.
Mücevherleri alan burada.
Yardım lazım, yardım lazım. 50-64 yardım lazım.
Geri çıkın.
10.04 geliyorum.
Geri çıkın. Koruyun sadece. Mücevherleri alan önümde.
Berkecan memurum yaralandı.
Foxtrot.
Ben geri kaçıyorum.
Berke'yi de almaya çalışın.
Ateş alıyorum.
Ateş izni var mı benim?
Görebiliyor musun? Var.
Evet.
Müsait bir yere indiriyorum.
Üçü de burada. Ağır mı var göremedim.
Çatıda var. Bize ateş ediyor. Çatı bize ateş ediyor.
Şu aşağıdakiler kim?
Görüşüm yok. Onlardan çantası var.
Şahıslar önümde kaçıyorlar.
Sık. Önündekini sık.
İhtiyacım var.
50-64'ün ön tarafında.
John arkanızdayız.
Memur düştü. Beni kovalıyorlar.
Polislere desteğe çabuk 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 gidin.
Gel ben de gel, ben de gel.
50-64 hepsi arkamda geliyorlar. Ateş alıyorum. Ateş alıyorum.
Geri kaç, geri kaç.
Kaçıyorum.
Oya dikkatli olun, bekleyin. Silah bilgisi var mı?
Ağır makinalı galiba AK başkomiserim.
Tamam, bekleyin. Oya bekleyin, dikkat edin.
Tamam.
Hala arkamdalar. Beni kovalıyorlar.
Görüş almayı denesene.
Villanın bahçesindeler.
Biz yavaş yavaş giriyoruz. Çatılara dikkat et.
Geliyorum en kısa sürede.
Dur girme, dur dur.
Yelek değiştiriyorum.
Birden çatıdan çıkarsa bayağı sıkıntı uğrayacağız. Buradan indikten sonra hemen evin kenarına gideceğiz, tamam mı? Açıktan değil.
Tamam amirim.
Gel.
Bir adet suspect'i aldım, bilginiz olsun.
İçeri girdik.
Ben de
Şahıslar görüşümde değil.
girdiler Oya. Üçü de burada.
Dur burada dur.
Yelek taşıyorum.
Gel buraya gel.
Yeleği değiştiremedim.
Başkomiserim iyi misiniz?
Helal be oğlum size, helal be.
Helal helal helal. Helal helal. Çok iyi oğlum. İşte bu.
Çok iyisiniz be. Helal lan size.
Helal size be oğlum. Helal oğlum size be. Bir tanesi aşağıya doğru kaçtı, ona dikkat edin bak. Helal sana oğlum.
Beni duyan polis memuru var mı? 50-64 konuşuyor.
Helal sana. İşte bu. İşte bu. Helal. Alabildiklerinizi alın. Helal oğlum size.
Dur öldüm ya.
50-64 bildiriyor. Beni duyan polis memuru varsa acil yardıma ihtiyacımız var.
Lan hamburgerlerim gitti ya. Ben sadece onu üzülüyorum. Bir şeyim yoktu benim gidecek.
Arayın abi üstlerini. Ara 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 ara.
EMS'ten LSPD'ye.
Geldim girişten çıkıp nerede?
50-64 LSPD konuşuyor. Bölge güvenli değil, sakın gelmeyin buraya. LSMS.
Anlaşıldı, ihbar var, bekliyoruz.
10.04.
Alacağım dedi seni. Alacağım dedi. Geldim geldim. Bunu aradın mı?
Aradım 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 ama üstünde daha bir şey olabilir.
Ne?
Al onu.
Tamam.
Ha işte ben. Yayına sağlık.
Tamam, rahatta kal, rahatta kal, rahatta kal.
Ben şunu aradım. Gelip işinizi alırım bacım. El feneri falan filan. Neyini alayım ben senin? Hamburgerini alırım.
Boğazında kalır inşallah.
Oh, boğazıma kalıyor. Aa.
Oğlum bu nasıl konuşuyor lan?
Bilmiyorum.
Neyse.
Evet, konuşuyorum, ölmedim.
Neyse. Bence
O zaman ben sıktım.
bizden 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 sıkıntı yapmayın bizden.
John'a ben baktım. Bakmana gerek yok bize.
Ömer şeyimizi alırlardı. Ama böyle yani rol böyle alacak adam. Kazandı.
Tamam tamam. Güzel. Güzel. Aşağıdakileri lootladınız mı?
Aşağıda birisi daha var. Dikkat edin bak aşağıda.
Tamam onu ben
İsim vermeyin.
İki yukarıda helikopterdeydik. Aşağıda sanırım 4 polis daha vardı. 6 polistik. 6 ya da 7 polistik. Aynen bir tane çaylak vardı benim dışımda. Onda da silah yoktu.